Ama ben bir ayarlarımı yapmam lazım önce. Şimdi hotkeys'i kapattı. Kodu bir düşür abi.
Şey küçült.
Map'i
Niye o kadar küçültüyorsun?
ben görürüm şimdi. İlk ekranı görürsem daha iyi olur. Rengo orada. Gördüm ki gördüm. Bronz eloda Zed oynarsam ne olur?
O turuncu şey ne?
<clears throat> Biraz kasıp sana vereceğim Gökalp ben. Ondan sonra sen oynarsın. 3 levelde bir Xerath'ı keserim herhalde. O Urfa çok alışmışım ya. Dün çok Zed maçı attım Urf'ta. Yok, orada kimseye değmedi. Ama çalışmadı ürün herhalde. Renek yapma yapma yapma, dayak yersin. Sen Renek'le kapışamazsın bir levelde. Yapma böyle bir şey. İlk defa bu kamerada oynayacağım bu arada. <laughs> Ben bir de birazdan onu da denemiş olayım. Ha, tutmuş. Kamerada oynamaya alışkın değilim ya. Anam avradım. Vallahi çok zorlanıyorum. Yat aşağı. Neyse dur, şöyle bir sabite gitmeye de vazgeçtim. Birazdan 2 olacağım. Ay o neydi yo, sabite geri dönüyorum. Çok zoruma geliyor ya. Üf, yapamıyorum. Oyuna odaklanamıyorum niyeyse böyle. Lan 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 hayır. Ölmüştü o. Ay Allah'ım ya. May ananı. Allah'ım Allah'ım. Ya orada öldürdüydüm ben onu ya. Atacak ya, dur bakalım. Çok saçma oynadım. Ama toplarız şimdi. Ha? Combo. Wombo combo. Ananı, enerji yetmedi. Ay Allah'ım, kafama sokayım. Ya çok leş oynuyorum ya.
Bota gidiyoruz da nasıl gideceğiz? Lane itmemiz lazım. Boşa attık herhalde ama. Tabi garantiye oynamalıyım. Geliyor Rengo. Cana bak. Dur dur dur, onu yatırır mıyız tekte? Anyaseyo. Nasıl görüyor onu? <laughs> Şaka mı bu? Şaka mı bu? Harbi <laughs> ya sokacağım şimdi oynana da sana da. Bebe kaçtığı cana bak ya. Vay ananı arvadını. Abi ya free kill gitti ya lan. Ana. Xerath yok babacım ha. Totem. O totemi nereden gördü lan o? Ha şey attı herhalde. Patlangaç rüzgarı var ya. Ölme. Öldü amına. Tamam. Şimdi lane'i freezleme zamanı. Şunu bir alayım. Xerath olduğu için mesafeden olayı alıyor onu. O birazdan öldü bu arada. E biliyordum yani. Yürürken patladı. Onu görmüştüm. Slow abicim. Bait neyse o yattı zaten. Yuumi onun içine girdi. Bir şeyler oluyor. Tam olarak anlayamadığım şeyler hatta.
O burada ya. Rengo burada. Şş. Alo, Rengo burada. Blue'su doğdu. Rengo nerede lan? Zed zaten biraz daha vursa. Yuumi çarp mı girmiş? What the f...
Brave the shadows, find the truth. Balance is a fool cannot
Bu ne garip bir oyundu ya. Orada ölmedik falan. Xerath geliyor. Dur dur, Xerath geliyor.
Shadows have left me.
Ultiyi bozdu. <laughs> Oğlum bu ne garip bir oyun. O orada beni görüyor o zaman demek ki.
Executed.
Renek öldü kuleye. Ne oluyor oğlum? Dalga mı geçiyorlar? Adam mı seçiyorlar? Ne yapıyorlar?
Courts of wisdom.
Ben de trolledim. Ağır trolledim ama. Kayn topa gank diyor. Nasus go mid. Xerath'a ya da no no. Xerath. Xerath'a büyüyor ama ne yapacaksın? Neyse dur, ben sana yardıma geleceğim.
I have done cannot be
Sen rahat ol, bekle ben. Burayı da alıp oraya da döneceğim. Bekle, şu farmlarımı kaçırmayayım ben. Bu adam kayboldu abi. Farm aldırmayacağım abi sana.
lies in darkness.
Oo, çok güzel stun'ı var bu arada.
An ally has been executed.
Manası yok. Attı mı onu? Manası kalmadı.
Without a sound.
Bak şöyle yapıyoruz.
An ally has been slain.
Hayır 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 hayır.
You have been
W'ye güvendik. Dakika 9'lar. Ha, satın almış 750. <laughs> Bu nasıl bir hareketti ya? Ama siktim götünü senin bak. Bak. Bak helal olsun lan. Piç var ya, akıl etmiş gitmiş almış onu. <laughs> Bekle lan göt herif. Bronz Elo'yu çok sevdim ya. Tam dalga geçmeli geliyor da adam bizle dalga geçti. Ama <laughs> siktim götünü, bekle sen.
Wasted.
Harbi kızdım yalnız. Bir de kasıp yeğenime vereceğim sözü. O kadar iyi başladık da.
Not be
Bota bakıyorum. Oğlum Yuumi ne yapıyorsun ya? Yuumi troll.
An ally has been slain.
Şimdi Kate'in suçu ne? Anladın mı? Adamın yanında arkadaş yok. Şimdi ama siktim götünü Xerath ya. Şimdi yok o sikelim.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Yat aşağı. Oğlum nasıl yedik ya? İt abi.
Cut the last breath from them.
Skill'lerini öyle boş atarsan ölürsün çocuğu.
Enemy killing spree.
Rene'yi de senin kesmen lazım artık ya. Ya oğlum bu ne? Ne mal mal hareket ediyorsun? Q gelsin.
Meek is
Ay. Orada ne oluyor?
Let the shadows find the truth.
You have slain an enemy.
Balance is a fool.
Double kill. Shut down.
The shadow is within.
Oraya içiyorum da. Neyse yeter yeter, öyle sigara yakıyorum ya.
The shadows have enlightened me.
Tradition is the corpse of wisdom.
<laughs> Selamun aleyküm. Güzel çaldım. Güzel çaldım.
I am the truth lies in darkness.
Killing spree.
Without a sound.
Allah ya patlangaç alsana. Burada olduğunu biliyorum.
Secrets kept are weapons wasted.
Neyse korktular.
Do not fear the shadows.
An enemy has been slain. Double kill.
Silence is weakness.
Adama da oyun oynattım, mutlu oldu. Seril de alacağım bu arada ya. Hem slow versin hem de
No technique is forbidden.
şey Renekton için. Bir güzel trolledim ya.
Killing spree.
Helal. Rakip bronz. Şimdi Gökalp bota da şey deneyin sana vereyim ya. Bakalım. Köyün çok da kasılmadı içer ama az da kasılmadı. Bence artık oynayabilirsin.
Brave the shadows, find the truth.
Your team has destroyed a turret.
Hah, yık onu. Aynen. Tamam. Şimdi o gitti değil mi? Zombi totem de yok. Botu bir kere kesmek istiyorum da.
Silence is a fool's master.
Pyke kayboldu.
They followed the wrong master.
Aphelios geldi.
Rampage. Double kill.
<laughs> Selamünaleyküm. Bir de gideyim Xerath'ı keseyim. Ne yapıyor la bunlar? O neydi? Tam olarak anlam veremediğim bir şeydi ama.
Tradition is the core.
Ağır troll kokusu var burada ya. Abi onlar trollüyorsa biz de trolleyek. Hemen. Nasus var lan, orayı alırsınız.
Killing spree.
I have restraint.
Gider ayak da ölüyorduk ama.
What I have done cannot be undone.
Lan oğlum ya. Harbi safsınız.
Your team has destroyed a turret. Dominating. Rampage.
Şurikeni yine patlattım.
Your team has destroyed
<laughs> Tamam artık ya. Ben kalkıyorum. Şimdi Gökalp gel. Gel otur. Al tak kulaklığını. Beril de al. Tahsiller iyi gider.
Secrets kept, weapons wasted.
Bak şimdi kafana göre takıl bakayım.
Do not fear the shrouded path.
Aha. Renekton'un canı ne öyle? At ultini.
Godlike.
Tamam, ona da devam. W'ye. Q şurikenler patlasın.
Unstoppable. Your team has destroyed a turret.
Tamam.
Double kill.
Oo, kaçmaya oyna. Rengar'ın hasarını bilmediğim için
Balance is weakness.
her şeyi yapabilir. Rengar yani. Enerjini bir harcama çünkü tam lane'in ortasındasın. Enerjini harcama bak, ne olacağını bilmiyorum.
No technique is forbidden.
Dominating.
Tamam, devam etme.
Your team has destroyed a turret.
Devam etme, boş ver boş ver. Ormanı çal beyat. Yapma oğlum yapma, öleceksin şimdi.
Is futile.
Bak Pyke sana doğru geliyor. Hangi cesaretle ama kaç yine de. Aha vur ultiyi.
Legendary.
Peki aynen öyle. Bak, bak, bak. Nasus FF yazmış. FF yazan kişinin Nasus olması da bir ayrı yani. Yuumi'den çal onu neyse tamam boş ver.
Balance is a fool's master.
Rakip çok troll ya. Sizin Yuumi de troll. Smite girmiş çocuk. Aşırı iyi yani. Harbi tam bronz kafası. Ne yapacaksa Smite'ı 456 saniye atmazsan.
The shadows have enlightened me.
Çal ormanı.
Gireyim mi barona?
Sen barona girersin de dur. Ama Nasus'a bak.
Dur nasılsa gideyim ben.
Fight dönüyor çünkü orada. Aphelios'u görmemiş gibi. Aha girdim. Oo, onu kaçırmayacaktın işte.
Aynen.
Orada düzgün oynamazsan ikiniz de öldünüz. Tamam, ADC'ye ulti.
Legendary. Godlike.
Ultiye gerek yok ya.
Neyse iyi hasar yediler. Kasılmamış olsaydın, herkes eşit olsaydı ölmüştün.
Aynen.
İkiye bas. Bas canını fulle.
Ha. Bot.
Aha öldü lan lan W.
Ananı.
Ulti. F E. Tamam kaç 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 ölme. Kaç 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 kaç. Ah lan oğlum öyle değil lan öyle değil.
Your team has destroyed a turret.
Yok abi. Bak bir saniye. Hata. Şöyle. Lan orada var ya ölmezdin de. Adam gereksiz Zhonya attı. Hani zaten ölmüşsün. Sen bir ihtimal işte kurtulursam diye ulti atmıştın. O da herif Zhonya bastı direkt.
An enemy has been slain.
10 mu 20 mi ne canın kalmış.
An ally has been
Zhonya atmasa ne olur? Adamın canı azalırdı. Belki Nasus yetişirse hani o falan keserdi ne bileyim. Şansımı denedim ya.
Zhonya atmasa ölebilirdi de. O da bronz olduğu için yani. Pyke aşağıda, Renekton da aşağıda.
Hı hı.
Seril'den var, Tahsildar'ın var. Renekton'u tekleyebilirsin. Aha.
Aha.
Niye hemen W ile girdin ki?
You have slain an enemy.
Ne yapıyor? Ne yaptı o?
Ally has been slain. Double kill.
Yani Rengo var orada. Tamam onda şey Kayn aldı.
Unstoppable.
Bitirmeye oynayın ya çünkü rakip çok saçmalıyor.
Legendary.
Bak o da <laughs> herkes birbirine flame yapıyor. Aa. <laughs> Bitmeyen Nasus FF yazar. Kayn Rengar <laughs> FF verdiler. Sıçra her şeyi at, her şeyi at.
Your team has destroyed a turret.
<laughs> Neyse iyi oyundu.